Kahraman GSM'den vermiş olduğum sipariş geldi. Şöyle bir açalım. Adamlar iyi paketlemişler ha. Kulaklık. Oo, kutusu da iyiymiş ha. Ha, bunu da paketlemişler. Oğlum çok iyi değil mi ya? Kabı da var. Oğlum,
Oğlum kabı bırak şu. O gördüğün şarj makinesi var ya.
oğlum fena bir telefon ya.
Efsane şarj makinesi o.
Nasıl bir şey lan?
300 lira 400 lira biliyor şarj makineleri. Sırf o yani.
Vallahi telefona baksana abi. Allah şoktayım yani şu anda. Teşekkür ediyoruz Kahraman GSM'e. Eyvallah. Baksana abi telefona.